0-14 yaş arasına özgürlük tanındı dün. Biz de oğlumuzu alıp dışarıya çıktık. Oynuyordu. Biz de anı olsun diye görüntü aldık. Eve gittiğimde önce hapşırığa kaçtığını ben fark etmemiştim. Eve gidip videoları izlerken <laughs> hapşırık sesinden sonra arkasına bile bakmadan hızla koştuğunu fark ettik. İçten içe hani bu kaygısının, korkusunun olduğunu bilmiyorduk. Çünkü olabildiğince uzak tutmaya çalışsak da çocuklar etkileniyorlar tabii ki. Ve söylemek istediğim şey bu toplumsal bir mücadele aslında 7'den 70'e. Çocuklarımızın üzerine de çok büyük bir pay düştü. Onlar bu mücadelenin bence kahramanları. Söylemek istediğim bundan ibaret.
Peki çocuğun o anki o korku anını hissederken bir anne olarak ne hissettiniz o anda?
Bundan sonrasını düşündüm. İçinde neler yaşıyor acaba? Hani travmatik bir durum mu? Çünkü çocuklar kaygılarını, yani özellikle Kuzey bunu hiç belli etmedi. Çok olgunlukla karşıladı en başından beri. Ama bir hapşırığa bile bu kadar hızlı koşuyorsa demek ki içten içe bir korkusu var. Tabii ki bir anne olarak biraz kaygılandım. Bununla ilgili de belki ileride destek bile alınması gerekecek, bilemiyoruz.
Harika.
Bilgin var mı? Hayır. Açılsın istiyor musun peki? Özledin mi arkadaşlar? Öğretmenlerini özledin mi? Özledim. Ben de özledim, biliyor musun? Ben de arkadaşlarımı.
Dışarıda oynadık bisikletlerle, birlikte tanıştık. Sonra birazcık birazcık uzak mesafeli konuştuk.
Evet.
Sonra birazcık da bisiklet sürüp yürüyüş yaptık. Sonra birazcık yorulduğumuz için birazcık dinlendik.
Dün birisi hapşurunca sen hemen uzaklaştın. Ne oldu? Bir anlatır mısın?
Çünkü koronavirüsü tehlikeli olduğu için.
Kaçtın, uzaklaştın oradan.
Evet.
Bu süreçte etkilenecek en önemli gruplardan bir tanesi de çocuklar. Çocukların bu süreci anlamlandırmaya çalışmaları, rutinlerinden uzak kalmaları ve uzun süredir ev ortamı içerisinde günlerini geçirmeye çalışmaları çocukları oldukça zorladı, zorlayan bir durum oldu. Ve tabii ki de dışarıdaki durumun da tehlike içeriyor olması ve bu çocuklara karşı bu durumun da anlatılma biçimleri çocuğun var olan kaygısının aslında yönünü belirliyor olacak.
Bu süreç içerisinde çocuklara karşı olan ifadelerde bu durumu aktarırken daha sakin, normalleştirerek ve bu sürecin bir problem var, bu problemin çözüm yolları var, bu çözümler içerisinde de bizim birazcık daha evde kalmamız gerekiyor gibi ifadelerle normalleştirilmesi aslında çocuğun bu durumu abartmamasına da neden olacaktır. Fakat eğer ki bu süreci yetişkin, çocukla iletişimde olan yetişkin kendisi de kaygılarıyla birlikte aktarırsa, ev içerisinde sürekli haberleri takıntılı bir şekilde takip etme eğiliminde olursa ve daha çok gelişmelerden, olumlu süreçlerden ziyade belki direkt olarak salgına yönelik değil ama salgının etkileriyle birlikte yaşantıyı etkileyen olumsuzlukları da dile getirdiğinde belki de direkt çocuğa karşı da olmayabilir. Yetişkinler arasındaki iletişimde de bunların ifade edilmesi çocuğun bu duruma karşı olan algılarında hep bir tehlikenin var olduğunu ve bu tehlikeye karşı kendisini koruması gerektiği anlamını doğuracaktır. Bu dolaylı ifadelerin yanında çocuğun etkilendiği diğer hususta ne olacaktır? Ebeveynin, yetişkinin, çocuğun bu durumdan kendisini koruması adına yapacağı uyarılar. Çocuğa eğer sürekli belli noktalara dikkat etmesi gerektiği vurgulu bir şekilde tekrarlı olarak ifade edilip sonunda da eğer bunlara dikkat etmezsen kötü şeyler olur imajının veriliyor olması çocuk da eğer ki bunlara dikkat etmezse sorumlusunun kendisi olacağı düşüncesini doğuracağı için olabildiğince abartılı davranışlarla kendisini gösterebilir. Bu süreçten ayrılırken çocuklar da tabii ki de buranın etkileriyle birlikte ayrılmış olacak. Yani buradaki kaygıların dozları çocuğun gelecek yaşantısındaki anksiyetesinin, kaygısının da düzeyini belirleyecek. Bu durum takıntılara dönüşebilir. Bu durumun etkileri yaygın bir anksiyeteye dönüşebilir. Bu durumun etkileriyle birlikte dışarıda gelişebilecek durumlara karşı çocukta güvensizlikler oluşabilir. Bu tabii ki de yaşam kalitesini gelecek dönemlerde çocuğun da etkileyen bir problem olacaktır. Bu problemin tohumlarının atılmaması adına yetişkinlerin çocukla girilen iletişimde durumu onun anlayacağı şekilde aktarması ve gereğinden fazla ayrıntılı bilgilere girmemesi önemli, dikkat etmesi gereken hususlar içerisinde olacaktır.